Herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir video paylaşmak istiyorum. Ee, yeni bir uygulama, daha doğrusu yeni bir ritüel. Ee, Rana Hanım, evime negatif yapıp geleni biliyorum ama bir şekil ispatlayamıyorum. Rana Hanım, biz evde mesela dört kişiyiz. Eşim ve ben, iki çocuğum örneğin. Ee, ama e, evime başka gelen giden yok. Ama sürekli evimden bir şeyler buluyorum. Muska, tılsım ya da toprak e, ya da oraya buraya sürülmüş bir şeyler buluyorum. Ben artık şaşırdım Rana Hanım. Kimden şüpheleneceğimi bilmiyorum. Çocuklarım ufak, bir şey yapamaz. Eşimden de böyle bir şey beklemiyorum deyip söyleyenler var. Ee, Rana Hanım, komşum gelip gittikten sonra fenalaşıyorum. Ya da komşum gelip gittikten sonra ev halkı kavga ediyoruz. Ya da kaynanam gelip gittikten sonra ya da kaynanam eve geldik, e, geliyor birkaç gün kalıp gittikten sonra evden bir şeyler buluyorum. E, kocamdan aramız soğudu ya da soğuyor. Her gelip gittik, e, gittik, e, her gelip gittiği zaman mesela gitgide aramız daha da çok soğuklaşmaya başladı. Aramıza soğukluk girdi diyenler var. Rana Hanım, bu akrabam gelip gittikten sonra ben evimden onu buldum, bunu buldum diyenler var. E sonuçta evine gelip giden kişiler sana zarar vermek için iş yerine, ev halkına, huzurunuza, bereketinize her şekil büyü yapıp gidiyorsa ve siz bunu ispatlayamıyorsunuz. Bundan nasıl kendimi koruyabilirim diyenler var. Örneğin kendi kocasından ya da hanımından şüphelenenler var ama ispatlayamıyorlar eliyle yakalamadığı için. Ama eve de gelip giden yok. Eşimin annesi veriyor. Adam getiriyor evin içine ama ispatlayamıyorum. Kaynanamın yaptığını biliyorum diyenler var. E mesela bunu niye getirdin? Bu tılsım ne amaçlı geldi bu eve? Bu geldikten sonra bizim aramız soğudu. Yataklar mesela ayırdık. E, ya da işimiz ters gitti ya da biri birimize düştük. Ne sebeple bunu getiriyorsun dediğin zaman e, annem bereket için verdi diye diyor mesela erkekler, bilmiyorlar ne amaçlı verildiğini. Aslında karısını dinlemesin. E, mesela karısını e, ikinci planda koyup ailesini, anne babasını, kardeşlerini ön planda görmesi için, ikna edilmek için ya da para pulunu almak için yapılan işlemler oluyor. Erkekler bunun farkında değil. Ya da mesela Rana Hanım, görümcem geldi gitti, eltim geldi gitti, kardeşim geldi gitti deyip e, hep bunu mesela yazıyorsunuz. E, gelip gittikten sonra ben bu durumları yaşıyorum, evimde hep huzursuzluk çıkıyor.
Ne yaptığımızda bu uygulamadan, e, ne yaptığımızda biz bu negatiften kurtulabiliriz ya da hangi uygulamayı yapabiliriz deyip soranlar var. Özellikle e, Fadime abla benden e, bu uygulamayı istemişti zamanında. Rana Hanım bir uygulama versen, yapan hiç evime kadar gelemezse, yaptığı negatifle yarı yoldan ya geri gitse ya da ne bileyim anında kendine geri çevrilse, ben ya da çocuklarım hiç zarar görmesek diye söylemişti. E bunu o zaman tabii ki nota aldım ama kısmet bugüneymiş. Çünkü elimin altında birçok ritüeller oluyor ama hangisine sıra gelse yavaş yavaş paylaşıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Negatifi yapana geri çevirmek için evrenin güçlerine ve ruhlar meleklere görev veriyoruz. Ruhlar melekler bu negatif yapanı belki senin evine gelecekmiş. Mesela telefon açtı sana geleceğim diye. E, bu sefer ne olacak? Yarı yoldan belki geri dönecek ya da başına bir kaza ya da bir problem, sıkıntı gelip oracıktan geri gitmek zorunda kalacak. Kapına kadar gelemeyecek. Eğer sana telefon açmadan, e, mesela sesini çıkartmadan direkt o misafir evine geliyorsa, o senin dış kapından içeriye atladığı zaman anında kendine geri çevrilecek. Eğer bunu senin eşin ya da çok yakınların yapıyorsa kendini belli edecek. Çünkü kendisi rahatsızlanacak. Mide sorunları çıkıp hastanelik olabilir, kaza gelebilir kiminin başına. Sonuçta sana ne niyette yaptıysa kendine geri çevrilecek. Şimdi arkadaşlar bu uygulamanın etkisi çok güçlü ya da böyle işlemlerin şakası yok. Daha doğrusu evrende haksızlığa yer yok. Madem birileri sana ve ailene zarar veriyorsa, Rana Hanım ben bunu yaparsam günah oluyor mu deyip soranların dikkatine. Günah oluyorsa yapma canım. Yok eğer sen bu negatifi hak etmediğini düşünüyorsan ve normal bir hayat içinde huzurlu, ev halkıyla mutlu bir şekilde, bereketli bir şekilde hayatınızı sürdürmek istiyorsanız, yaşamak istiyorsanız bu uygulamayı yapın. Şimdi bu uygulama için size lazım olan malzeme bir tane bal mumu. Bunu bal mumu olmadan yapmayın. Ondan sonra beyaz kumaş yeni olacak, bir parça küçücük yeterli. Bir tane şunun gibi süpürge, plastik olmayacak süpürgeniz. Hazır süpürgeler satıyorlar mesela. Normal bildiğimiz küçük süpürgeler var. Ya da e, kendiniz bunun gibi yapabilirsiniz. Ama orada önemli olan dallar. Mesela ceviz ağacı olmaması gerekiyor dal. Çünkü cevizin niyeti kötü. Şimdi ya da Melis Hanım'dan iletişime geçip alabilirsiniz. Ee, şimdi Ee, organik olacak süpürgeniz. Hazır süpürgeler satılıyor arkadaşlar. Plastik süpürge yapmayın. Olmuyor ya da kendi kendinizi kandırmış olacaksınız. Ben şurada yaptım bu uygulamayı kendim için ama size tekrar göstereceğim. Bu uygulama için işte süpürge, beyaz kumaş, bal mumu, bir tane de iğne lazım. Görüyorsunuz, iğne lazım. Şimdi bunun amacı, bunun amacı, e, bu işlemin amacı iğnenin sivri tarafı süpürgenin arka tarafında yukarıya bakacak ve bunun amacı gelene geri çevirerek o negatifi ya da muskayı, tılsımı delip etkisini kaçırmak. İğnenin etkisi çok güçlü. İğne büyüsü diye biliyorsunuz, yapıldığı zaman ne kadar insana zarar veriyor. İğne büyüsü. Ve iğneye hangi amaçlı görev veriyorsan o görevini yerine getiriyor. Ve negatiften arınmak, ev korumaları için de iğnenin etkisi çok güçlü. Şimdi arkadaşlar bu uygulamayı istediğiniz gün, istediğiniz saat, şey pardon, istediğiniz gün yapabilirsiniz ama geç saatinde, gece saat on iki ile üç arası yapacaksınız. Bu uygulamayı sadece eviniz için değil, iş yeriniz için de yapabilirsiniz. Çünkü zarar veren sadece evine gelmiyor. Belki iş yerinde birilerinden şüpheleniyorsun. Sen işverensin. Sürekli birileri işin ters gitmesi için bir şeyler yapıyor. Bu uygulamayı yapıp giriş kapının üstüne asıyorsunuz. Şöyle diyelim. Giriş kapının üstünde oluyor. Düşman ya da zarar veren kişi şuradan alttan girip çıktığı için bu yukarıda bu sivri iğne görüyorsunuz şurada. Hep geri çevirecek bunu. Ee, ya da Rusçası враг должен через порог переходить diyorlar. Türkçesi zarar veren kişi bu eşikten geçtiği zaman bu verdiği e, eşikten geçmesi gerekiyor ve eşikten geçtiği zaman giriş kapının üstüne bunu asıyorsunuz yaptıktan sonra ve yapılan negatif oracıkta etkisi kaçıp ya da anında kendini fenalaştıracak, kendine geri çevrilmiş olacak. Şimdi arkadaşlar bu uygulamayı istediğiniz gün gece saat on iki ile üç arası yapıyorsunuz. Uygulama için lazım olan malzemeleri söyledim. Bir tane iğne, bir tane e, doğal organik süpürge, el yapımı olabilir bu, kendiniz yapabilirsiniz. Ya da yapılmış hazır süpürge olsun ama plastik olmasın. E, bal mumu, bal mumu Rana Hanım bulamıyorum diyenlerin dikkatine, e, şu Türkiye'de mesela e, şu Sevil'in mum, e, sevilen mum, bu Sevilay yapıyor bunu, Sevil yapıyor kızımız. E, buradan alabilirsiniz bal mumunuzu. E, Sevil e, medyum değil arkadaşlar, sadece mum üretip satıyor, onu da unutmayın. E, şimdi Bal mumu olacak. Bal mumu olmadan yapmayın bu uygulamayı. Şimdi arkadaşlar bu uygulamayı on üç defa okuyacaksınız. Siz e, devam edin videoyu izlemeye, neyin ne olduğunu anlayacaksınız. on üç defa okuyacaksınız. Okuduğunuz zaman mesela sesli okumayın. Çünkü geç saatte evinizde herkes uyuduğu için sessiz içten okumanız gerekiyor. Daha doğrusu fısıltı şekilde okumanız gerekiyor. Ben şimdi sesli okuyacağım sizin anlayıp not almanız için. Ondan sonra da ondan sonra da nasıl okuyacağınızı da göstereceğim. Ritüelin kelimelerine dikkat edin ya da bakın ne deyiliyor. Burada ruhlar, melekler göreve geçecek, evini koruyacaklar ya da negatif yapana yarı yolda geri çevirecekler. Ee, mesela geri çevirdiği zaman e, negatifi yapanın başına bir sorun gelip e, belki oracıktan yoldan geri gidecek ya da geldikten sonra bir şey olduğunu duyacaksın. Sonuçta bu işten sen zararsız çıkacaksın. E, çünkü yapan negatifi geri çevrildiği için hak etmiş olacak. Arkadaşlar öncelikle şöyle yapayım. Bir saniye. E, şu süpürge ile iğneyi, iğne yeni olacak. Evinizde kullanılan e, iğneleri yapmayın. Süpürge ile iğneyi şöyle tutuyorsunuz. iki üç dakika gözünüzü kapattınız. iki üç dakika şöyle kalsın. Gözün kapattın, elin arasında kalıyor bu. iki üç dakika. Ondan sonra süpürge ile iğneyi şu şekil tutup okuyacaksınız. Mum burada yanmaya devam etsin. Ee, mesela niyet ettim e, ev halkıma koruma, e, ev halkına koruma yapmak için diyebilirsin ya da bunu iş yerin için yapıyorsan niyet ettim iş yerim için e, koruma yapmaya, yapana geri çevirmeye diye söyleyeceksin. Evin içinde yaptığın zaman niyet ettim ev halkına koruma yapmaya ve yapana geri çevirmeye niyet ettim e, deyip işinize başlıyorsunuz. Şimdi e, mesela iş yerin için yapıyorsun, iş yerinde yapma imkanın yok, evinde yapıyorsun ama yaparken önceden niyet ettim diye söylemen önemli. Çünkü ruhlar bilmesi gerekiyor. Ne için yapılıyor, neresi için yapılıyor. Şimdi niyetini ettin, ondan sonra şöyle iğneyi tuttun, sağ el, sol el fark etmez. Şöyle iğneyle süpürgeyi birlikte tutuyorsun, okumaya başlıyorsun. Ruhlar, melekler, bu kapıdan art niyetli olanı, büyü negatif, e, büyü negatif getireni, bana ya da aileme zarar vereni içeriye almayacaksınız. Sivri iğneler bana ya da e, aileme yapılanı geri çevireceksiniz. Ne niyette yaptıysa kendine aynısını yaşatacaksınız. Evren kanunu haksızlığı affetmez.
Düşman bu kapıdan giremez. Cadı mührüyle kapımı mühürledim. Ruhlar, melekler kapıma göz kulak olacaksınız. Görev başında duracaksınız. Ne oluyor? Ruhlar, melekler senin kapında görev başında. Sebep kapının önüne bir şeyler döküp gidenler bile oluyor. Sadece evin içine kadar giremeden ya da girme imkanı olmadan onlar da payını alacaklar. Çünkü hep söylüyorsunuz, Rana Hanım kapıma bir şey döküldü. Rana Hanım kapıma bir şey sürüldü. Kapıdan toprak buldum, tuz buldum, iğne buldum, kilit buldum. Rana Hanım hastayım, çok kötüyüm, ne yapabilirim diyenler, ispatlayamıyorsanız, yakalayamıyorsanız bunu yapın, geri çekilin. Yapan kendini belli edecek ya da bir iki defa üst üste yapacak. Her yaptığında belasını bulup sizden uzak duracak. Şimdi tekrar okuyorum arkadaşlar. Ruhlar, melekler bu kapıdan art niyetli olanı, büyü negatif getireni, bana ya da aileme zarar vereni içeriye almayacaksınız. Sivri iğneler bana ya da e, aileme yapılanı geri çevireceksiniz. Ne niyette yaptıysa kendine aynısını yaşatacaksınız. Evren kanunu haksızlığı affetmez. Düşman, pardon. Düşman bu kapıdan giremez. Cadı mührüyle kapımı mühürledim. Ruhlar, melekler kapıma göz kulak olacaksınız. Görev başında duracaksınız. Bunu on üç defa okudunuz arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz sonra bakın iğneyi aldın. Süpürgenin arka tarafına iğneyi şu şekil sokuyorsun. Sivri taraf havaya bakacak. Yukarıya, gördün mü? Böyle oldu. Şimdi bunu on üç defa okuyorsun. on üç defadan sonra iğneyi şöyle sokuyorsun sivri tarafını. İğne görülmeyecek bir şekilde şöyle görüyorsunuz. Böyle kalıyor. Hiç kimse iğneyi fark etmemesi gerekiyor. Şöyle kapatın işte. Gözükmeyecek. Şimdi on üç defa okuyorsunuz. on üç defadan sonra bal mumunu on üç defa damlatıyorsunuz. Şeyin üzerine. Ben şimdi kendime yaptığımdan göstereyim. on üç defa şöyle damlatıyorsun. Hiçbir şey demeden sen damlattın. Ne oldu? Cadı mühür oldu. Mühür koyuyorsun işine. Ee, ondan sonra bunu yaptın. on üç defa okudun. Ee, ben bir kere unutmadan sizin okumanız gereken, e, ne tarzda okumanız gerekiyor, ne şekil okumanız gerekiyor. Tekrar bir okuyayım. Ruhlar, melekler bu kapıda art niyetli olanı, büyü negatif getireni, bana ya da aileme zarar vereni içeriye almayacaksınız. Sivri iğneler bana ya da aileme yapılanı geri çevireceksiniz. Ne niyette yaptıysa kendine aynısını yaşatacaksınız. Evren kanunu haksızlığı affetmez.
Düşman bu kapıdan giremez. Cadı mührüyle kapımı mühürledim. Ruhlar, melekler kapıma göz kulak olacaksınız. Görev başında duracaksınız. Bitti. E, fısıltı şekilde ama hızlı hızlı okuyacaksınız. on üç defa okuduğun zaman sakınmadan okuma, durmadan okuman gerekiyor. Çünkü bu etkisi çok güçlü. Şimdi bunu yaptınız arkadaşlar. Mum sonuna kadar yansın. Oturup mumun bitene kadar beklemenize gerek yok. Ee, bal mumu ile yapın. İnce olsun. Hızlı bir şekilde yanması için şunun gibi incecik bal mumu olsun. Şimdi bunu yaptın. Yaptıktan sonra hemen şu şekil yapıyorsun. Beyaz kumaşı kapattın. Şöyle dört, e, dört köşesini kapattın. Kumaşın e, her yerini kapatıyorsun. Bu sabaha kadar evin neresinde yapıyorsan bu şekil kapalı kalacak. Sabah saatinde kalktın, süpürgeyi alıyorsun, süpürgeyi alıyorsun. Giriş kapının üstüne, yukarıya, kapının yukarısına, giriş kapının, giriş kapının yukarısına asıyorsun. Ve düşman bu kapıdan içeriye atladığı zaman yukarıda sivri iğne var ya şurada gördüğünüz mühürlenmiş, okunmuş. Bunun getirdiği, yedireceği, içireceği negatifleri deliyor. E, etkisini kaçırıyor ve anında kendisi fenalaşacak ya da senden gittikten sonra e, kendini kötü hissedecek. Belki sana söylemeyecek, sağdan soldan duyacaksın. Belki de aniden kendin şahit olacaksın buna. Ya da yarı yolda başına bir sıkıntı gelip e, haber gelecek sana, sana gelemeyecek bir problem çıktı diye. Çünkü yüzünüzce o kadar yakın olup eltiniz olsun, görümceniz olsun, bazen kardeş kardeşe de yapıyor. E, ya da kocanız olsun, işte eşler arasında da olan bir şey bu. E, ya da vesaire. Kaynananız olsun, kim olursa olsun yüzünüzce gülüp iyi davranıp hep arkanızdan art niyet. E, burada art niyet değil, bireysel olarak senin adına ya da ailene bir şeyler okunduysa onu geri çevirecek. E, şimdi iş yerinin içine eğer bunu yapıyorsan, evinde niyetini ettin, yaptın. Ertesi günü kumaşla birlikte götürüyorsun, kumaşı açmadan iş yerine. Ondan sonra iş yeri, mesela dükkan çalıştırıyorsun, çekemeyen insanlar var. E, şöyle iş yerinin giriş kapısının iç tarafı e, asıyorsunuz, iç tarafına giriş kapının ve o şekil orada kalacak. kırk günde bir, altı ayda bir, ondan sonra üç ayda bir bunu yenileyebilirsiniz. Tekrarlıyorum, günü fark etmez ama saat olarak gece on iki ile bir arası. Oy, on iki ile üç arası. Şimdi malzemeleri bulamıyorsanız yapmayın. Çünkü bu işlemler doğaüstü ya da evrenin güçler, ruhlar, melekler dediğimiz zaman burada organik malzeme lazım. Bal mumu olmadan yapmayın ya da gerçek süpürge olmadan, iğne yeni olmadan, kumaş parçası yeni olmadan yapmayın. Ee, şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu ritüeli verme amacım evinize birileri negatif getirip ya da senin evine gelip gittikten sonra sürekli sorunlar yaşıyorsan, Bu yapan kişi yarı yoldan geri gitmesi için ya da evine, iş yerine kadar gelmemesi için bu süpürgeyi yapıp kapı üstüne asıyorsun. Giriş kapının üstüne, kapı dışı değil ha. Çünkü ev, evin içine gelen negatifi çevirmesi gerekiyor. İşte çeviriyor süpürge, temizlik anlamına geliyor. Ee, ondan sonra bu ister bu tarafa ister bu tarafa kendisi biliyor görev verdikten sonra. Ee, ya da e, evine kadar mesela geldi diyelim zarar veren kişi, yaptığı gene kendine çevrilecek geri ve bunu her zaman e, sen kendin gözünle görüp birebir zarar gördüğünü e, göreceksin. Ya da bugüne kadar yaşadıklarımı hak etmedim, artık ev halkımı ve kendimi korumak istiyorum diyorsanız bu süpürgeyi yapın ve e, kendinizi ve ev halkınızı bu şekil korumuş olacaksınız. Tekrarlıyorum. Bu uygulamayı yaptığınız zaman onun bunun adını tutarak ya da ona buna beddua ederek yapmıyorsunuz. Çünkü sen bilmiyorsun kim yapıyor. Eşin mi yaptırıyor, başka birisi mi yaptırıyor, kaynanan mı yapıyor, eltin mi yapıyor. Bazen onlardan şüpheleniyorsun, bir bakıyorsun yan komşun yapıyormuş mesela. O yüzden de onun bunun adını tutmadan bu uygulamayı yapın. Yaptığınız zaman hiçbir şey düşünmeyin. Kendinizi huzurlu bir şekilde hissederek yapmanız gerekiyor. Ve yaptıktan sonra da e, mustakil evdeyseniz e, mesela e, mustakil evde büyük kapılar oluyor mesela. O kapının üstünde asacak bir yer varsa oraya da asabilirsiniz. Mustakil evde yaşayanlar, apartman evinde yaşayanlar da kapı giriş dışarıdan e, daireye girdiğin zaman ne oluyor? Kapı girişi oluyor. Senin dairene giriş kapının üstüne asıyorsun. Kapı dışına asmayın. Kapının iç tarafında. Tüm gelen giden kapıdan içeriye atlıyor ve bu e, okunmuş iğne ne yapıyor? E, yapılan negatifleri oracıkta etkisini geri çevirip duruyor şu şekil. Yapana geri çevirip duruyor. Ya da delinmesi gerekiyor. Mesela bir muska getiriyor, bir tılsım getiriyor örneğin. E, bunu ne yapıyor? E, deliyor, etkisini kaçırıyor. Ya da e, senin kapına mezar toprağıdır ya da okunmuş iğne ya da tuz ya da domuz yağı, su gibi bir şeyler getirip evine e, ya da kapına dökmek istiyorsa ya da yatak odana kadar getirip bırakıp gidenler oluyor. Bazen şaşırıyorsunuz, onu buldum bunu buldum diye. Bu ne yapacak? Böyle süpürüp süpürüp o toprakları kendisi etkisini kaçırıp duracak durduğu yerde. Önceden yapılan negatiflerin etkisini kaçırmak için değil. Şu ritüeli yaptığınızdan sonra e mesela bu şu an yaptığın örneğim bu süpürge ya da bu ritüel şu dakikadan sonrasının e, sorumlusu.
Ondan önce yapılanları başka uygulamalarla yapın. Çünkü evin içine daha önceden gelenin değil, e, bu dakikadan sonra gelenleri geri çevirmek için. Bu da ne oluyor? Misafirin ya da ge- gelmeden dışarıda başına bir sıkıntı gelip oracıkta kalacak. Sonuçta ruhlar, melekler kapının üzerinde, kapı üstünde koruma gibi durdukları için onlar kendisi kimi içeriye alıp kimi geri çevirip kime nasıl ceza vereceğini onlar biliyorlar arkadaşlar. Demek istediğim, sana ve ev halkına negatif yapıyorlarsa, sürekli evin orasına burasına bir şeyler yapılıyorsa bu uygulamayı yap ve e, yapanın kendine geri gitsin ya da yapan kişi hiç evine kadar gelemeyecek. Ee, evren kendisi layığıyla cezasını versin diye söyleyeceğim. Başka da burada diyecek bir şey yok. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi unutmayın. Emek hakkı. Ayrıyetten de e, Rana Hanım ben anlamadım diyenler e, yirmi dakikadan fazla anlattım. Eğer sana ve ailene zarar veriyorlarsa şu videoyu tekrar tekrar izle. Ee, bir seferde olmasa ikincisinde gene anlayabileceğin e, şekilde anlattım diye biliyorum. Ritüelin sözlerini okuduğunuz zaman e, rahat bir şekilde okumanız gerekiyor. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.